Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir gün boyunca ne yapıyorum onu çekmek istiyorum. Ee, görecek <laughs> göreceksiniz ne yapıyorum ama hiçbir şey yapmıyorum. Önce, eli, önce bu ellerimi yüzümü siliyorum. Onları beraber yapalım. Söylemeyeceğim. Yapacağız. Odama bakmayın çünkü yeni uyandım. Odamı da toplayacağız bu arada. Şöyle bir ee, şunu yeni aldım. bin beş yüz falan aldım. Kaşlarıma bak. Orman gibi. Neyse. Bunu bin beş yüz falan aldım. İlk defa kullanacağım. Bunu beraber deneyelim. Estetik olduk ya. Olduğumuz için ee, no. Niye olmuyor? Yüzümüzü böyle siliyoruz. Sonra gidip yıkayacağım. Sonra buna tuzlu su koyacağım. Burnumu temizleyeceğim. Sonra yüzümü yıkayacağım. Sonra dişlerimi fırçalayacağım. Hadi bakalım yapalım. Önce yüzümü yıkayacağım. Islak cilde nazikçe masaj yaparak uygulayın, durulayın. Gözlerinizi direkt temas halinde falan filan bulundurmayın diyor. Neyse, yüzümü yıkayıp geliyorum. Yüzümüzü yıkadık. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Ama macun yok. Ne yapacağız? Göreceğiz. Yüzü fırçalıyoruz. Bunu kesiyorum. Yüzümüzü fırçaladık. Şimdi burunu yıkamakta. Şöyle. Yıkıyorum, geliyorum. Dişleri fırçaladım, yüzümü yıkadım, burnumu temizledim. Burnumu kurutuyorum. Burnumu temizlemeye çalışacağım. Burayı göstermemem lazım. Çok pis çünkü. on beş dakika oldu. Hala temizliyorum da. Temizlenmedi. Çünkü o kadar iyi temizlemem lazım ki dünkü krem falan kalmasını sevmiyorum. Bir de bazen e, yaram öyle kuruyor. Sevmiyorum.
Şöyle bir damla alıyorum. Burnumun dikiş olan yerlerine sürüyorum. Hem bir arada biraz fazla sürüyorum. Normalde bu kadar fazla sürülmüyor. Bilginiz olsun. Eğer estetik olmuş olan ya da olacak olan varsa bu bilgiyi cebe koysun yani. Şöyle sürüyorum. Fark ettiniz mi? İkisini de farklı farklı kullandım. Sonra bunu atıyorum. Sonra tekrar alıyorum. Sonra buralarına sürüyorum. Ama sürdükten sonra biraz fazla sürüyorum çünkü çabuk biraz dolaşacağım için. Sonra bu tarafında da biraz alıyorum. Yüzüme süreceğim çünkü yüzüme çok iyi geliyor bu arada. Şöyle sürüyorum. Burnuma da birazcık alayım. Böyle alıyoruz. Ben belki hızlandırırım ya. Bilmiyorum. Böyle yapıyorum. Burnuma da şöyle iki tane dokunuyorum. Sonra burnumu böyle yukarı doğru. Şu an gözlerim deli gibi bakabilir çünkü birden bir şey olacaksa emniyetini alıyorum şu an. Şöyle. Burnum kaşınıyor, burnum kaşınıyor, burnum kaşınıyor. Uy. Neyse, bu şekilde tamamlıyoruz. Yüzüm niye parlamıyor ya? Neyse, böyle yapıyoruz. Sonra saçımı tarıyorum. Örgüyü açayım mı? Açayım ya. Sonra saçlarımı tarıyorum. Böyle bir şey gibi oldu. Bir tane var ya. Çinli bir adam. Böyle yapıyor ya. Ben onlara benziyorum şu an. Çok iyi geliyor şu an saçımı tarayınca. Sonra saçımı örüyorum. Onu öreyim ya. Videoya çekmek istemiyorum. Tamam mı? Geliyorum. Saçımı da ördüm. Bir şekilde evdeyim ya. Hiç o kadar uğraşmıyorum. Akşama kadar evdeyim. Şimdi yatağımı toplayacağım. Onu da sizinle beraber çekmek istiyorum.
Türkiye. ChatGPT. Böyle yapalım. Şekilde, şekilde. Tam düzgün durmuyor ya. Beğenmedim. Neyse, şöyle kaldı. Yatağın altına alacağım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Masamı da toplayacağım. Onu çekmeyeceğim ama. Ben sonra tam topladıktan sonra ilaç içiyorum. Hemen ilaç diyorum. Vitamin ilacı falan içiyorum. Şu an burnum kaşınıyor. <clears throat> Omega. yirmi tane kalmış. Sonra omega'mı içiyorum. Yuttum. Bu kadar. Şimdi e, bu masayı toplayacağım. Bunu da beraber toplayalım. Yani her şeyi beraber yaptık ya. Bunu da yapalım. Şöyle açıyoruz. Ne işe yarıyor ki acaba? Çekmecemde kaldı.
Bu arada göz damlası falan sıkıyorum. Akşam olmuş ya. Bitiyor, bitiyor. Bu şekilde topluyoruz. Yerdeki çöpleri de topluyorum. Sonra süpürüyorum ortalığı.